Selam arkadaşlar, ben Khser. Yine kısa bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videoda geçtiğimiz günlerde piyasaya çıkan Chronology adlı puzzle platform oyununa bakıyoruz.
Once upon a time, not long from now,
Oyuna ilk baktığımızda şirin çizimler, hoş animasyonlarla karşılaşıyoruz.
our society was built on the vapor dispensing from the underground.
Yalnız bu animasyonları istediğimiz çözünürlükte değil, sadece yedi yüz yirmi p ve bin seksen p çözünürlüklerinde görebiliyoruz. Oyunda akıl hocasının yaptığı kötü şeyleri zamanı geriye ve tekrar eski haline getirerek düzeltmeye çalışan bir bilim adamını ve genellikle çok konuşan, boş konuşan ve kötü espriler yapan, zamanı durdurma yeteneğine sahip salyangozunu yönlendiriyoruz.
Come here!
Hey, don't get squashed in there.
Come here!
Oyundaki bulmaca kısımları çok zor değil. En azından benim oynadığım yere kadar çok zor değildi. Fakat oyunda gerçek bir tutorial eksikliği var. Oyuna sadece başlıyorsunuz. Neler yapabildiğiniz, ne yapmanız gerektiği vesaire size gösterilmiyor. Deneme yanılma ile bulmak zorundasınız ki bu da bazen çok sıkıcı olabiliyor. Oyun bu tarz oyunları sevenler için hoş görülebilir.
This forest is really giving me the rough side of its tongue.
Benim gibi bu tarz oyunları hiç sevmeyenler için bile bir bakayım derecesinde merak uyandırıyor. Çünkü çizim ve animasyonlar gerçekten hoş. Seslendirmeler biraz sıkıcı ve dediğim gibi ne yapmanız gerektiğinin başta gösterilmemesi biraz afallamanıza sebep oluyor.
What's that ticking? Sounds like a clock running backwards.
Oyun on dolar eder mi orası sizin takdiriniz.
That I'll have to find another place to summon her.
Ama ben olsam biraz daha bekler iPad için satın alırdım. Çok satın almak isteseydim.
Uh, good thinking. How did you get so clever?
How did you get so annoying?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu ve bunun gibi daha fazla videoyu izlemek isterseniz abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.